Beklenen yüz yüze görüşme öncesi telefonda konuştular, kritik başlıkları ele aldılar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanı Trump'la telefonda görüştü.
Mister President, did you share classified intelligence information with the Russians?
Görüşmede öncelikle Ankara-Washington ilişkileri ele alındı.
Mister President, did you share classified intelligence?
Savunma sanayi alanındaki iki ülkenin işbirliği alanları değerlendirildi. Türkiye'nin komşu ülkelerinde yaşanan savaşlarda iki liderin gündeminde yer aldı. A B D Başkanı Trump'ın İran'la yürütülen müzakere süreci ve Rusya-Ukrayna savaşının sonlandırılması için ortaya konan gayretleri takdirle karşıladığı belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise görüşmede İsrail'in Filistin'e saldırılarını gündeme getirdi.
Mister President, did you share classified intelligence information with the Russians?
Ateşkesin tesisi ve kalıcı barışın sağlanması için Türkiye'nin işbirliği yapmaya hazır olduğu ifade edildi.
Mister President, did you share classified intelligence?
Suriye'nin toprak bütünlüğü de görüşmede ele alınan başlıklar arasında yer aldı. Görüşmeye ilişkin İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Trump'ı Türkiye'ye davet ettiği açıklandı.